Merhaba arkadaşlar, Oyunların Hükümdarı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Clash of Clans çekiyorum arkadaşlar. Bugün Pekka'yı deneyeceğiz arkadaşlar. Pekka'm bu arada 3. seviye oldu. Şurada görebiliyorsunuz 3. seviye. Ardından gizli Tesla'larım hepsi 5. seviye oldu arkadaşlar. Artık yavaş yavaş şimdi duvarlara başladım arkadaşlar. Şurada birkaç tane duvar falan yapmışım, bir 10 tane. Duvarlar da bittikten sonra artık köy binasını 9. seviyeye yükselteceğim arkadaşlar. Şimdi burada laboratuvarda domuz binicisini 3. seviye yaptım arkadaşlar. 30.000 kara iksir istiyordum. Ardından şuradan öfke büyüsünü 5'e çıkaracağım. Zehir büyüsünü kullanmadığım için onu çıkarmak zorunluluğunda değilim. Ama eğer yapabilirsem golemi 2. seviyeye çıkarmayı düşünüyorum arkadaşlar. Ama şimdi değil, o ileride olması lazım. Çünkü şu anda gerçekten de ona yetecek, yani yapamayacağımı herhalde 60.000 toplamak çünkü çok zor. Belki deprem büyüsünü ikinci seviyeye çıkartabilirim arkadaşlar. Bakacağız ileriki bölümlerde. Şimdi dilerseniz bir savaş açalım. Şimdi bana ganimeti lazım arkadaşlar. Çünkü suyla yapacak başka hiçbir şeyimiz kalmadı öfke büyüsünden başka. Aslında öfke büyüsü çok fazla olmadığı için onu önceden yapmam lazımdı ama ben Pekka'yı seçtim. Pekka'yı yapmak için yani 6 milyon topladım arkadaşlar. Zaten en fazla 6 milyon toplanabiliyor. Şu anda klan kalesi, klan binası 8'de. Şimdi burada iyi ganimet görüyorum arkadaşlar. Köy güzel yani. Alırım bence büyük bir ihtimalle. Şimdi nereden dalayım diye düşünüyorum da. Şimdi adam aslında güzel bir defans yapmış ama buraya geçersem duvar kırıcılarım önceki şuradaki duvarları kırmaya çalışacaktır. O yüzden bence şuradan girmeyi deneyeyim. Ve ardından şuradaki şeyleri de kırabilirsem süper olur. Böyle bırakıyorum. Diğerini de böyle bırakıyorum arkadaşlar. Evet, klan kalesinden askerleri çıktı. Yani askerlerin çıkması beni birazcık rahatsız etti tabii ki. Şöyle bunları gönderelim. İki tane daha ardından gönderiyorum. Birazcık sesini kıstım arkadaşlar. Şimdi ilk öfkemi atabilirim. Ardından Pekkalarımı içeri doğru gönderebilirim herhalde, evet. Şuradan şunu kıralım. Şuradan da şunu kıralım. Ardından şifamı atıyorum arkadaşlar. Barbar kralımı atıyorum. Şuraya ikinciyi şimdi atayım mı atmayayım mı, atmayayım bence. Evet, askerler de içeri doğru mu gider? Evet, aynen öyle oldu. Bir tane daha öfke büyümü atıyorum çünkü hepsi içeri gitti. Ardından şuraya bir, ondan sonra şuraya bir tane okçu bırakıyorum arkadaşlar. Askerlerime geri dönüyorum. Evet, köy binasını da aldık rahat bir şekilde. Barbarımız birazcık hasar gördüğü için onun özel gücünü kullanabilirim her an.
Evet, şu anda barbarımız hasar görüyor mu? Oha. Pekka'mızın canı indi ya bayağı. Oo, Pekka gitti. Özel gücünü kullanıyorum. Bakalım indirebilecek mi? Yanlış yere attım aslında depremi. Şimdi buradan birkaç şuradan mesela alabiliriz. Buradakiler buraya alıyor zaten. Şuradaki ölmüş mü? Evet, buradaki öldü. Evet. Bunlar da çok fazla bir yararı olmayacağı için artık kapatabilirim. Şuradakileri iki tane golemimiz kalmış. Onları duvara kırıncaya kadar yani duvarın canı yani çok zaman yetmez zaten. Ya adamların canı bile yetse zaman yetmez. Bir tanesi zaten bom. Okçular bile daha fazla iş yaptı ya o golemlerden desem yalan olur. Şuradan. Şunu da aldıktan sonra bir tane daha. Evet, artık videonun sonuna geliriz. %61 iyi bir rakam. Az değil. Paraların hepsini alabildik arkadaşlar. En azından kara iksiri de aldık. Bu bana yeter. Şimdi şuraya askerlerim artık barbar basacağım arkadaşlar. Ve buradan okçu basacağım. Buradan barbar basacağım ve birazcık da okçu basacağım arkadaşlar. Şimdi bana en iyi olan şey ne oldu arkadaşlar? Bu arada şurada kara yani kışlamı 10. seviye. Buradakini de 3. seviye yükseltiyorum. Zaten şurada bir tane 4. seviye kara kışlam var. Şunu da Pekka açılacaktır birazdan. Yani yükselttikten sonra bunu da yükselttikten sonra artık köy binasına gelebiliriz. Duvarlardan sonra tabii ki. Şimdi bakalım kaç dakika olmuş arkadaşlar. Evet, 5 dakika olmuş. Nedense Clash of Clans çekince çok hızlı zaman geçmiyor. Şimdi ne yapalım arkadaşlar? Bir de ganimet için saldıralım dilerseniz. Şöyle şunları hemen bitirelim. Evet, şöyle. Yine askerleri basıyorum ki ben gelinceye kadar askerler biraz da olsa bitmiş olsun diye. Okçularımızı basalım. Buradan da barbar ve okçularımızı basabiliriz. Evet. Şimdi bir savaşa daha giriyorum. Bu sefer ganimet arıyorum arkadaşlar. Gerçekten büyük bir ganimet lazım şu anda. Birazcık sesini açabilirim artık. Evet. Şuradaki ganimetler içeride mi dışarıda mı? Yani çoğu içeride çoğu dışarıda. O yüzden bunu geçelim. Buradakinde fazla yok. Bunu da geçiyorum. Bunu da geçelim bakalım. Arkadaşlar bu arada hangi oyunları oynamamı istiyorsanız aşağı yorumlara yazmanız beni çok çok sevinirim yani. Hangi telefonda o oyunu oynamamı istiyorsanız veyahut GTA çekeyim mi veyahut Battlefield çekeyim mi aşağı yazarsanız beni mutlu eder. Bu yani yarın mesela hangi video çekeyim. Ona göre ben de videolarımı çekerim.
Şimdi geçiyoruz bunda. Bu aralar ganimet fazla yok arkadaşlar. Bazen ganimet çok oluyor yani. Bayağı fazla oluyor. Bazen de hiç olmuyor. İnsanı sinir ediyor. Bunu da geçiyorum. Barbarla okçu arkadaşlar çok fazla ganimet yani istemiyor. Çünkü her bir barbara 50 20'ye falan yapabiliyoruz. Okçular da hakeza öyle. Şimdi burada çok fazla okçum var arkadaşlar. 110 120 tane okçum var. Barbarlarım biraz daha az. O yüzden daha güzel bir saldırı yapabileceğimi sanıyorum. Bir yıldızı alabilir miyim acaba yapacağım saldırıda? Bunu da geçelim bakalım arkadaşlar. Bunu da geçiyoruz. Bunu da geçiyoruz. Hadi. Gel artık bir güzel bir tane. 28 bine 29 bin ne ya. Bunu da geçelim. Bak ya 24 bine 23 bin ya. Bu ne ya? Niye çıkmıyor güzel bir şey ya? Öyle güzel bir şey çıksa var ya hemen saldırırım ama işte. 194 bine ya bu ne ya? Adam baya kolay. 3 yıldızı ben burada rahat alabilir miyim bilmiyorum. Alırım ya. Deneyelim arkadaşlar şansımızı. 3 yıldız için şansımızı deneyeceğim. 3 yıldız alırsam en azından sessiz diyelim şuna. Oğlum saldırdık yanlışlıkla ya. 3 yıldız alabilir miyim acaba? Evet. Şimdi okçularımız, barbarlarımız çok fazla olmadığı için belki 3 yıldızı alamayacağız. Şuradan indirelim bu barbar kulesini bir an önce. Okçularım hala var arkadaşlar. Bayağı güzel. Şimdi biraz daha arkadan destek olsun diye şuralara falan atabiliriz. Bizim bayağı okçularımız oraya doğru girdi. Başka nasıl bir şekilde yapabiliriz? Şuradan içeriye mi götürelim, gönderelim bilmiyorum. İçeriye doğru gönderiyorum. En doğrusu olacaktır herhalde. 2 yıldızı da aldık. 3 yıldızı alabilecek miyiz acaba? Barbarlarımız çok fazla kalmadığı için 3 yıldızı yani belki. Şimdi buradaki sorun arkadaşlar. Şuradaki askerlerim tek kaldı. Tabi burada bayağı askerim kaldı. Az buz asker falan kalmadı ama yani ne yapabilirler bilmiyorum. Okçular çoğu öldü şu anda. Evet, okçuların çoğu öldü. Barbarlar bakalım ne kadar iş yapacaktır.
Baya fazla barbar var ama hepsinin canı çok az. Evet, birkaç vuruşta daha hepsi herhalde. Evet. 81 aldık arkadaşlar. 2 yıldızı buradan aldık. 122 bin aldık. İyi almışız. Zaten kırmızı iksiri bana şu anda çok lazım değil arkadaşlar. Bir tane daha yıldız alırsak günlük bonusumuza gelecek. O da 120 bin olduğu için herhalde bir tane daha duvarı yapabilirim. Şimdi buraya askerlerimi yine basıyorum. Zaten askerlerim basılmış. Artık videonun sonuna gelebilirim arkadaşlar. Şu anda sağ üstte veya sol üstte çıkacak. Başka bir videomu izlemek istiyorsanız oraya basmanız yeterlidir. Direkt başka bir videoyu açılır arkadaşlar. Onu da izlersiniz. Likelamayı unutmayın arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenme butonuna, beğenmediyseniz beğenme butonuna ve nedenini yorumlara yazmanız beni çok sevinirim yani. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere deyip videonun sonuna geliyorum artık.